Annesi. Bak bak bak. Kızım. Kız. Cedi. Bak, bak, bak. Kızım. Kız. Hadi. Ayşe, yak bakalım mumları. Mumumuzu yakın, mumumuzu. Yapacak, mumla Mum yakın Ateş yok, Hastasını çekti. <laughs> Sen Hadi izliyoruz. Oğlum, ayrı, bu sefer de amma cisleri alacak. O çatı çatı öten değil mi? Hadi gelin. Yap ya öyle. Yama Bunlar çıtırdı değil mi böyle? Bir tane bıçak var işte. yanan değil mi bunlar? Kılıcımız da keselim. <laughs> evet kılıcımız var. <gülüyor> <gülüyor> hayır, ege az dur sevgili Vera. Bunun yanacak ama ne ya. Kızmayın olmaz oğlum. Önce bir amin yapalım. Fotoğraf çekin hadi hemen. yanar. Nerede video mu çekiyorsun? O Dur Ege bir çekeyim. Şeyle söndü daire. Yere koy da kavga edelim. Amık. Üfle babak üfle. <laughs> <basit>. Üf yap. <gülüyor> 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 Üf yap kızım. <laughs> oğlum niye üfledin lan bekle. Hadi söyle lan. Söyleyelim. Bırak üflesin bırak. Pamuk! <laughs> Üf yap. Dursun. Üf yap kızım. Dursun Dursun. Üf. Bir Dursun Ege de <çekiş, ne> Dursun. Dursun <laughs> bir tane, <laughs> <Ege'de doşun>. <laughs> tane çektin de öyle. Ne Ay, Ege yani. Ege'yi oradan. Ege ya Dursun. Aldın bir tane çektin de. Ben dursun ben ya şu bardakları alsaydın. Üfleyemedik kız. Aynen yapmadık. Üfleyemedik ya. Üfleyemedik ya. üfle pamuk üfle. Bakıyor. E, hadi. hadi sen de geç ben çekeyim istersen. İkuların tamam edin. ben çekeyim sen de geç. Yo. <laughs> <yoklayırlar sana. gülüyor> <N 'yuguru> ne yapıyor lan kurban kesin de mı sürüyorsun? Ne öyle fazla vurun açıdan? <laughs> ben Mumu <de>. Aa... <laughs> ben... bile gitti, gardık mı Mumu bile kötü. Çaylar, ne

Biraz sonra. Aslan abi gel. Gel gel. Gel yeniliyor gel. Sevgilin dilinin olduğu yeri <laughs> gel. üşüdün mü? Ben ben <laughs> şey, şey. Ben ben Eyvallah. Ben Hadi getir anne. yapayım ya. Şöyle ver. Tamam. Seydi nasıl Ben yaparım.